There's four parts to your future.
Geleceğiniz dört öğeye bağlıdır.
Some of you that have heard my presentation before, let me just give a quick review here.
Bazılarınız sunumumu daha önce de dinlemişti.
Four parts to really cashing in here on the future.
Kısa bir özet yapacağım.
One is the leadership we've got going here.
Geleceğinizin kazançlı olması için dört öğe gereklidir.
Who can help but be incredibly inspired, right?
Bunlardan iki liderliktir. Şundan etkilenmemek mümkün mü?
Mark never met his father until he was twenty years old.
Mark yirmi yaşına kadar babasını görmemiş.
Ninth grade education, high school dropout.
dokuzuncu sınıftayken okuldan ayrılmış.
The judge had to decide who he was to live with when he was a little kid.
Küçük bir çocukken kimle yaşayacağına mahkeme karar vermiş.
All the stuff he went through, finally got a hold of an idea, saying when his mother died, there's got to be a better way.
Başından bir sürü şey geçmiş ve sonunda bir gün aklına bir fikir gelmiş. Annesi öldüğünde bu sorunun bir çözümü olmalı demiş ve kendini buna adamış.
Dedicated himself to finding it and finally put it all together. His grandmother was his first customer.
Sonunda bu düzeni kurmuş.
I love to tell the Mark Hughes story.
Büyük annesi ilk müşterisi olmuş. Onun hikayesini anlatmaya bayılıyorum.
He started with what he had.
Elinden olanla başlamış.
And that's Mark's story. If you got pennies, you start with pennies.
İşte Mark'ın hikayesi budur.
If you got a grandmother, you start with a grandmother.
Elinizde bir kuruş varsa bir kuruşla başlarsınız.
If you don't have one, you borrow one, right, from somewhere around the neighborhood.
Büyük anneniz varsa büyük annenizle başlarsınız. Yoksa ödünç alırsınız komşulardan.
Uh, if you don't have anything, you start with nothing.
Hiçbir şeyiniz yoksa öyle başlarsınız.
If you've got handicaps, you start with the handicaps. If you're young, you start young.
Bir özrünüz varsa o özürle başlarsınız.
If you're ill, you start ill. If you're behind, you start behind.
Gençseniz gençken başlarsınız, hastaysanız hastayken başlarsınız, gerideyseniz geriden başlarsınız, mazeretiniz olamaz, başlarsınız.
You just don't make any excuses. You get started. And day by day, you can fashion your own future. Call by call, you can fashion your future, person by person, distributor by distributor, customer by customer, hour by hour, conversation by conversation.
Yavaş yavaş geleceğinize şekil verirsiniz. İnsanları arayarak teker teker tüm distribütörleri, tüm müşterileri yavaş yavaş onlarla konuşarak geleceğinize şekil verirsiniz.
Just pick up a chapter from the leadership here.
Burada gördüğünüz yöneticilerden birinin öyküsünü alın.
Just pick it up and see if you can't fashion for yourself the kind of life you've always wished for.
Bakın bakalım sizin için hep arzuladığınız hayat için uygun mu?
Not missing an opportunity like this.
Bu fırsatı kaçırmayın.
Take advantage of the days, take advantage of the hours, take advantage of the minutes, take advantage of the time, take advantage of the climate of the times.
Günlerinizi, saatlerinizi, dakikalarınızı, zamanınızı değerlendirin. O anın havasını değerlendirin.
These are incredible times.
Bunlar inanılmaz günler.
But we've got the leadership. Second, we've got the products.
Yöneticilerimiz hazır, ürünlerimiz hazır.
Don't have to restate, you already know the value of these products and especially what's coming.
Tekrar söylememe gerek yok. Ürünlerin ne kadar iyi olduğunu biliyorsunuz.
It's gonna be incredible.
Yenileri de öyle olacak.
Herbalife's dedication to bring the finest products available that the doctors and the scientists can possibly bring to us for our hands to take to the marketplace.
İnanılmaz olacak. Herbalife piyasaya en iyi ürünleri sunuyor. Bunlar doktorların ve bilim adamlarının bizim için hazırladığı piyasaya hakim olacak ürünler.
Herbalife's always gonna have the best. Mark's been dedicated from that from the very beginning, called day one.
Herbalife her zaman en iyi ürüne sahip olacaktır. Mark bu işe başladığından beri kendini buna adamıştır.
He can stand head and shoulders above anybody else in the industry as far as integrity is concerned, bringing phenomenal products to the marketplace, never deviating from the path of always having the best.
Dürüstlük söz konusu olduğunda başını bu sektördeki herkesten daha dik tutabilir. Bunu piyasaya sürdüğü müthiş ürünler ve her zaman en iyisini verme çabası sayesinde yapabilir.
He made sure whatever it cost to have the best, whoever he had to consult to have the best.
Karşılığı ne olursa olsun, kime danışması gerekirse gereksin hep en iyisini elde etmiştir.
So we got the leadership, we got the products, now we got the marketing.
Evet, yöneticilerimiz hazır, ürünlerimiz hazır, pazarlamamız da hazır.
This marketing plan is the most explosive thing that's happened, uh, on the public scene in marketing in, you know, a decade, two or three decades.
Bu pazarlama planı son yirmi otuz yılda pazarlama dünyasında patlamış en önemli bombadır. Olağanüstü bir şey.
It's absolutely phenomenal. One of the major reasons why these incredible incomes that we heard here, uh, paraded across this stage are possible.
Bu da duyduğumuz o inanılmaz kazançlara ulaşmanın en önemli etkenlerinden biri. Bu pazarlama yöntemi sayesinde her koşulda bu işe başlayabilir, durumumuzu geliştirebilirsiniz.
Marketing that lets you start where you are. Marketing that gives you an opportunity to become more than you are.
Bu yöntem sayesinde başkalarına ulaşır, ağınızı genişletir, hayal edemeyeceğiniz kadar büyürsünüz.
Gives you an opportunity to reach other people, multiply yourself and other people, grow beyond your wildest imagination.
A marketing that's sound, twelve years of getting paid, twelve years of history and reputation, Herbalife's marketing.
Bu yöntem on iki yıldır insanlara para kazandırıyor. HERBALIFE'ın pazarlama yönteminin yirmi yıllık şanlı bir geçmişi var.
And marketing for you that has no limit.
Bu yöntem sınır tanımaz.
How far do you want to go?
Ne kadar çok kazanmak istiyorsunuz?
The only limitation here for you is not gonna be Herbalife products.
Sizi engelleyen şey HERBALIFE'ın ürünleri olamaz.
We're gonna take care of that.
Onlarla biz ilgileniriz.
It's not gonna be Herbalife's marketing. We're gonna take care of that.
Pazarlama yöntemi olamaz.
It's not gonna be the leadership.
Onunla da biz ilgileniriz.
We're gonna take care of that.
Yöneticiler de olamaz. Onlarla da biz ilgileniriz.
This decade of the nineties, we've dedicated ourselves to step up a few levels in skills and abilities, power and strength, dedication to the best of our ability, and bring you the best.
doksanlarda kendimizi, becerilerimizi kuvvetlendirmeye adadık. Daha güçlü ve dayanıklıyız. Yetenekli olduğumuz konulara ağırlık vererek size en iyisini sunacağız. Siz Herbalife'ı temsil ederken, bu inanılmaz ürünleri piyasaya sunarken en iyi yöneticileri ve pazarlamayı hak ediyorsunuz.
Since you're out there representing Herbalife, taking these incredible products to the marketplace, you deserve the best leadership. You deserve the best marketing. We're gonna make sure that's possible.
Bunu sağlamak için elimizden geleni yapacağız.
But now you've got to examine your own future, your own dreams, your own possibilities.
Kendi geleceğinizi, hayallerinizi, olasılıklarınızı gözden geçirmelisiniz.
How far do you want to go?
Ne kadar gelişmek istiyorsunuz?
Everything's available for you.
Her şey sizin emrinize.
Nothing's left out.
Ne varsa, dünya, piyasa, ihtiyaçlar hepsi sizi bekliyor.
The market is there. The world is there. The need is certainly there.
Siz onlara ulaşamadığınız için sağlığından olanlar var.
People are hurting because you're not there yet. People's incomes are stalled because you haven't touched their lives yet.
Siz onlara ulaşamadığınız için gelirleri artmıyor.
But when we do get to them, it's gonna be the best news they've ever heard.
Ancak onlara ulaştığımızda bu kendileri için eşsiz olacak.
But now you've got to decide what kind of goals you wanna set, where you wanna take this.
Ancak hedeflerinizin ne olduğuna, nereye ulaşmak istediğinize karar vermelisiniz.
We're gonna provide everything we possibly can.
Biz size her şeyi sağlamaya çalışacağız.
Mark's gonna be up early, and he's gonna stay up late.
Mark erken kalkıp geç yatacak.
I've never seen Mark Hughes work any harder than he's worked the last ninety days.
Mark'ın son üç aydır çalıştığı kadar çok çalıştığını hiç görmemiştim. Bu inanılmaz bir şey.
Just absolutely unbelievable.
Bu kişiler çoktan zengin olmuş durumda.
And these guys have already made their mega rich fortune. They could have walked off a long time ago, but they're here to make sure that the next eight years of the nineties can be the most extraordinary years, not just for them.
Uzun süre önce bu işe bu, bu işi bırakabilirdi. doksanların en verimli yıllar olmasını sağlamak için ellerinden geleni yapacaklar. Sadece kendileri için de değil.
They're gonna carve out their own future, but what they're gonna do is to make sure that you've got the same chance to take this opportunity the next eight years and make it something that you'll be proud of, hand down to your children and your grandchildren, get the job done in the next eight years.
Tabii ki kendi paylarına düşeni alacaklar. Ancak sizin de aynı şansa sahip olmanız için her şeyi yapacaklar. Önümüzdeki yıllarda bu fırsattan yararlanmanız, bundan gurur duyacağınız bir şey elde etmeniz, elde ettiklerinizi çocuklarınıza devre, devredebileceğiniz her şeyi.
But that's gonna be up to you. Herbalife's gonna take care of its part.
Ancak bunun gerçekleşmesinde sizlere de iş düşecek.
Leadership's gonna take care of its part. Products are gonna be taken care of.
Herbalife'da yöneticiler de kendi üstlerine düşeni yapacaklar.
So all of this is behind you and ready to go. And then the camaraderie of all the distributors, not only from your own organization, but distributors from other organizations that you can draw from, from your own, for your own strength and for your own power.
Ürünlerle ilgilenecekler, harekete geçebilmeniz için her şey hazır olacak. Distribütörler de size destek olacak. Sadece sizin takımınızdakiler değil, diğerleri de. Onların desteğiyle gücünüzü artıracaksınız.
I'm telling you, there's nothing like it. The only thing that might be lacking is your dreams for the future, your goals for the future.
Böyle bir şey olamaz. İhtiyacınız olan tek şey hayallerinizi ve hedeflerinizi belirlemektir.
And I hope that you have taken the lid off of your ability to dream big dreams and think big thoughts, go for some big amounts.
Umarım büyük hayaller kurmak, büyük şeyler düşünmek için tüm yeteneğinizi kullanırsınız. Büyük meblağları arzulayın. Şirketin hedefi dört yüz milyon dolardı.
You know, the company picked this number, four hundred million.
Bunu daha da yükseltmeye çalışalım.
Let not that rest here. You start picking some numbers for yourself that'll make you stretch and make you reach and make you grow, make you get up a little earlier and stay up a little later.
Siz de hedef olarak yüksek bir rakam belirleyin. Sizi zorlayacak, gelişmenizi, büyümenizi sağlayacak bir rakam. Erken kalkıp geç yatmanıza sebep olacak bir rakam.
The rest of the opportunity now is gonna be up to you.
Gerisi size kalmış.
That's the four parts.
Dört öğeyi tekrar sayalım.
One is leadership, two is products, three is marketing, and the fourth part's you.
Liderlik, ürünler, pazarlama ve siz.